Hepinize merhaba arkadaşlar. OYUN-BİLGİ kanalına hoş geldiniz. Bugün bilgi videosu çekeceğiz. Size 3 boyutlu tasarım yapma programını göstereceğim. Bilenleriniz vardır, bilmeyenler için çok güzel bir uygulama. Uygulama değil, web sitesi pardon. İlk önce Google'a giriyoruz. Buraya Tinkercad, Tin yazınca zaten çıkıyor. Tinkercad, Tinkercad diye okunuyor. En baştaki sayfaya tıklıyoruz ve burada Tinkercad çıkıyor. Burada oturum açabilirsiniz. Ben Google ile oturum açacağım. Hesap seçiyorsunuz eğer hesabınız varsa, ama yeni oturum yapacaksınız. İşte böyle bir, benim burada tasarımlarım var. Böyle bardak olsun, böyle tank falan filan. Böyle bir ekran çıkıyor. Buraya geliyorsunuz, yeni tasarım oluştur diyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir uygulama, denemenizi tavsiye ederim. Tinkercad. Böyle bir yer. İlk önce diyelim burası böyle bir kutu var. Yani şurada silindir var, küre var. Burada istediğinizi yapabilirsiniz. Yani çizim olarak. Çatı var, koni var, yazı yazabiliyorsunuz. 3 boyutlu yazı. Ondan sonra böyle şekiller var. Mesela diyelim bu kupu koydunuz. Buradan böyle genişliğini falan ayarlayabiliyorsunuz. Ama milim milim yapacaksınız. Mesela 3 boyutlu da yazdıracaksınız. Buradan diyelim 100 milim, 100 santim bir şeyimiz oldu. Buradan da diyelim ki yazdıracaksınız. Buradan işte boyutlarını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben buraya 50 yaptım. Ama diyelim 40 ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle bir şey oluyor. Diyelim burası çok mu küçük geldi şu alanlar, mavi yer. İnkılap düzenleme geliyorsunuz. Buradan diyelim 400'e 400 uzunlukta yapacaksınız. 400 Enter'a basıyorsunuz. Böyle bir büyük bir alan oluyor. Diyelim bu kırmızı değil mi? Buna bir tek takıyorsunuz. Buradan rengini değiştirebiliyorsunuz. Yeşil. Mesela koyu turuncu gibi bir şey oldu. Mesela buradan yarı çapını ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle. Mesela sağ tıkla da çevirebiliyorsunuz. Mesela şöyle bir değişik bir tip gibi bir şey oldu. Mesela bu yarı çapını tekrar en aza yapalım. Mesela adımlar diyor. Adımlarda şey. Mesela bu kenarları var ya arkadaşlar. Şu keskin yerleri. Oraları pürüzsüzleştiriyor gibi aynı.
Ondan sonra uzunluğu var. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz uzunluğunu, genişliğini, yüksekliğini. Ondan sonra böyle tam böyle dursun. Sonra buna bir tık takıyorsunuz. Şurada şu var ya, hafif şu okun altındaki, oraya basılı tutup şöyle yukarı kaldırabiliyorsunuz mesela şöyle, eğer altına bir şeyler yapacaksınız. Bakın altı boş oldu. Sonra buradan aşağı indirebiliyorsunuz. Şu altındaki yeri tutup böyle yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Ondan sonra mesela bununla bir şey birleştireceksiniz diyelim. Şurada bir piramit var. Bunu buraya koyduk. Yükselttik. Taraflarını pürüzsüzleştirdik. Ve bunun üstüne getirdik. Şimdi bunu aşağıya diyelim şey yapacağız. Bununla bunu birleştireceğiz şöyle. Ya da delik yaptıracağız. Kutunun üstünde delik olsun. Şöyle geliyoruz. Vay, böyle çok değişik bir şey oldu. Şöyle yaptık diyelim, tamam mı? Şunu böyle ikisini seçiyoruz. Burada hizalı diyor. Mesela tam ortalayacaksınız diyelim. Tam ortala. Bu üstten de tam ortala diyorsunuz. Ondan sonra diyelim içine mi yapacaksınız? İçi olmaz ama şu yanlardan istediğiniz gibi ayarlar verebiliyorsunuz. Ondan sonra diyelim bu böyle oldu değil mi? Bunu biraz daha yükseltmeniz lazım. Ya lazım değil de yani eğer delik yapacaksanız içine şöyle bir şekilde. Şöyle geldik. Şundan tuttuk şöyle. Şimdi bu böyle oldu. Şunu tekrar yapıyoruz. Şunu seçiyoruz. Ve buradan delik yapıyoruz. Ondan sonra şöyle seçiyoruz. Hepsini basıyoruz. Gruplandır var burada. Gruplandıra basıyoruz. Ve şöyle bir içinde deliğimiz oldu. Ya böyle farklı farklı tasarımlar yapabilirsiniz. Ben bilmeyenler için böyle bir web sitesini gösterdim. Tinkercad. Google'a yazarak böyle bir sitede istediğiniz tasarımları yapabilirsiniz. Güzel bir site. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalım yeni. İnşallah böyle gelişiriz. Abone olmak isterseniz abone olun. Videomu beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben buraya 50 yaptım. Ama diyelim 40 ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle bir şey oluyor. Diyelim burası çok mu küçük geldi şu alanlar, mavi yer. İnkılap düzenleme geliyorsunuz. Buradan diyelim 400'e 400 uzunlukta yapacaksınız.
400. Enter'a basıyorsunuz. Böyle bir büyük bir alan oluyor. Diyelim bu kırmızı değil mi? Buna bir tek takıyorsunuz. Buradan rengini değiştirebiliyorsunuz. Yeşil. Mesela koyu turuncu gibi bir şey oldu. Mesela buradan yarı çapını ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle. Mesela sağ tıkla da çevirebiliyorsunuz. Mesela şöyle bir değişik bir tip gibi bir şey oldu. Mesela bu yarı çapını tekrar en aza yapalım. Mesela adımlar diyor. Adımlarda şey. Mesela bu kenarları var ya arkadaşlar. Şu keskin yerleri. Oraları pürüzsüzleştiriyor gibi aynı. Ondan sonra uzunluğu var. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz uzunluğunu, genişliğini, yüksekliğini. Ondan sonra böyle tam böyle dursun. Sonra buna bir tık takıyorsunuz. Şurada şu var ya, hafif şu okun altındaki. Oraya basılı tutup şöyle yukarı kaldırabiliyorsunuz mesela şöyle, eğer altına bir şeyler yapacaksınız. Bakın altı boş oldu. Şu an buradan aşağı indirebiliyorsunuz. Şu altındaki yeri tutup böyle yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Ondan sonra mesela bununla bir şey birleştireceksiniz diyelim. Şurada bir piramit var. Bunu buraya koyduk. Yükselttik. Taraflarını pürüzsüzleştirdik. Ve bunun üstüne getirdik. Şimdi bunu aşağıya diyelim şey yapacağız. Bununla bunu birleştireceğiz şöyle. Ya da delik yaptıracağız. Kutunun üstünde delik olsun. Şöyle geliyoruz. Vay, böyle çok değişik bir şey oldu. Şöyle yaptık diyelim, tamam mı? Şunu böyle ikisini seçiyoruz. Burada hizalı diyor. Mesela tam ortalayacaksınız diyelim. Tam ortala. Bu üstten de tam ortala diyorsunuz. Ondan sonra diyelim içine mi yapacaksınız? İçi olmaz ama şu yanlardan istediğiniz gibi ayarlar verebiliyorsunuz. Ondan sonra diyelim bu böyle oldu değil mi? Bunu biraz daha yükseltmeniz lazım. Ya lazım değil de yani eğer delik yapacaksanız içine şöyle bir şekilde. Şöyle geldik. Şundan tuttuk şöyle. Şimdi bu böyle oldu. Şunu tekrar yapıyoruz. Şunu seçiyoruz. Ve buradan delik yapıyoruz. Ondan sonra şöyle seçiyoruz. Hepsini basıyoruz. Gruplandır var burada. Gruplandıra basıyoruz. Ve şöyle bir içinde deliğimiz oldu. Ya böyle farklı farklı tasarımlar yapabilirsiniz. Ben bilmeyenler için böyle bir web sitesini gösterdim. Tinkercad. Google'a yazarak böyle bir sitede istediğiniz tasarımları yapabilirsiniz. Güzel bir site. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalım yeni. İnşallah böyle gelişiriz. Abone olmak isterseniz abone olun. Videomu beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.